Günaydın arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün Flash TV oyunculuğumla sizleri karşılamaktayım. Evet, kalkıyorum. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum ve yorganı hemen fırlatıp kaçıyorum. Oradan uzaklaşıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Üniversitem bu hafta başladı. Hani bir günde neler yapıyorum ve bunu tek başıma olarak çekeceğim. Normalde hep arkadaşlarıma çekiyordum biliyorsunuz. Bu sefer ise dedim ki tek başıma neler yaptığımla ilgili yapacağım ve bugünü tamamen videoya ayırdım. Kütüphaneye gitmek için hazırlanıyorum. Üstümü falan giyindim. Şimdi işte güneş kremi süreceğim. Şimdi hayatımdan bahsedeyim size. Hayatımdaki değişikliklerden bahsedeyim. Neler oldu? Ben normalde biliyorsunuz KYK'da kalmıyordum. Bu sene KYK'ya başvurdum ve KYK çıktı. KYK hayatım beklediğimden daha iyi geldi. <laughs> Aslında iyi mi geldi, kötü mü geldi bilmiyorum. Şu an ilk haftam zaten. Oda arkadaşlarımı sevdim. Odadaki bazı aksaklıkları hiç sevmedim. Mesela benim <laughs> ranzam sadece bu arada yurtta benim yatağımda öyle bir sorun var. Herkesin ranzası işte merdivenleri ayak ucunda, benim de başucumda. O kadar saçma ki. Ama Allah'tan yukarıdaki kişi daha gelmedi. Bu yüzden şu anlık sorun yaşamıyorum ama idareye falan söyleyeceğim. Yani söyledim zaten. Ama hala bir şey yapmıyorlar. Ben iki iş bir arada yapamıyorum herhalde. <laughs> Hem güneş kremini sürüyorum hem konuşuyorum ama. Evet. Mesela lavabo. Lavaboda nasıl oluyor? <laughs> Dışarıda biri yokken kapıyı kilitlenmiyor. Yani kapıyı kilitlerseniz içeride kalıyorsunuz. Bunu geçen seneden beri söylemişler ama hala yapmamışlar. Yani Survivor hayatı gibi bir şey yaşıyoruz. O kadar sıkıntılı ve kötü ki ben anlayamıyorum. Çok kötü şeyler. Mesela internet çekmiyor. <laughs> İnternet çekmiyor ve telefon bile çekmiyor. Mesela ben annemle konuşurken aşağı bahçeye inip falan konuşuyorum veya dışarı çıkıyorum. Odada çekmiyor. Yani bu tarz durumlar var ve sürekli ben kütüphaneye gidiyorum. Zaten KYK'nın en büyük bu yurdun avantajlarından bir tanesi ve ben bu yüzden buraya geldim. Okula çok yakın, okula çok yakın olmasını istiyordum zaten. Okula giderken zaman kaybı yaşamak istemiyordum ve bu çok avantajlıydı ve devlet hastanesi var yanında. Mesela ben okula yürüyerek gidiyorum böyle. Çok geldi ya. Ben şu güneş kremini sürerken zaten ben 17-18 yaşından beri güneş kremini sürüyorum. Çünkü ben ilaç kullanmıştım, sivilce ilacı. Roaccutane biliyor musunuz bilmiyorum. Doktor bana dedi ki sürekli dedi güneş kremi kullanman lazım dedi. Böyle işte ergenliğim sivilce sorunuyla falan geldi. Bazı insanlar mesela ergenliğini kilo sorunu olarak hani yaşar veya başka türlü şeyler. Benim sivilce ve Roaccutane kullanmıştım. Ama yüzüm o kadar çok kötüydü ki gerçekten mesela insanlarla tanıştığımda mesela diyorum ki ben Roaccutane falan kullanmıştım. Böyle muhabbeti geçtiğinde yüzümü gösteriyorum. Herkes o kadar şaşırıyor ki, o kadar kötüydü ki.
Ne güzel ama sohbet ediyorum sizinle gerçekten. Yani iki işi bir arada yapamıyorum. Bir odaklanmam lazım. Hep böyleyim. Ders çalışırken de öyleyim. Ders çalışırken bazı insanlar müzik dinler ya, ben asla yapamıyorum. Sadece bir işe odaklanıyorum. Bunda da çok alışık olmadığım için sadece bunu böyle yapabiliyorum. Hani hayaller hayatlar gibi bir şey oldu. Gerçekten keşke bunun alıştırmasını yapsaydım. Evet, biraz daha yurt hayatından bahsedeyim. 6 kişilik odalarda kalıyoruz maalesef. <laughs> Normalde nasıl oldu biliyor musunuz? Ben kayıt yaptırdıktan sonra mesaj geldi. Yurtlar 6 kişilik oldu ve yemekler fix menü oldu. Ben bunu duydum, şok geçirdim. Çünkü KYK'yı en seçmemdeki en büyük nedenlerden biri yemek çeşitlerinin fazla olmasıydı. Ama yemek çeşidi yok ve gerçekten tek çıkıyor. Ben hiç sevmiyorum. Mesela ben çok yemek ayırt eden bir insanım. Zeytin falan peynir yemiyorum. Örnek vereyim kahvaltıda. Poğaça bile peynirli çıkıyor. Onu da <laughs> yemiyorum hani. Başka çeşit olsaydı mesela onları alabilirdim. Hani hak vardı işte geçen sene. Ben onlardan yararlanamıyorum. O yüzden sürekli kendim işte kantinden olsun veya annem börek falan yapmış. Onları yiyorum. Şimdi rujumu süreceğim. Ve bitiyor. Ama bu kadar. Bu kadardı makyajım. Evet. Nasıl? Kütüphane için yola hazırlanıyorum. Kütüphanede görüşürüz ya da yolda çekerim sizlere. Ben bu arada yemeğimi yedim. Evet, yemekhaneye inmedim. Çünkü yemekhanede gruba mesaj attılar şu yemekler var diye. Ben de beğenmedim yemekleri. Bu yüzden kendi dolabımdan yedim. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Şimdi KYK koridorundan geçiyorum. Evet. Şimdi kombinim şöyle arkadaşlar. Şimdi kütüphaneye doğru yürüyeceğim. Yaklaşık 5-10 dakika mesafemiz var. Ondan sonra daha konuşamayacağım çünkü kütüphanede ders çalışacağım.
Hava o kadar sıcak ki ve güneşli ki. Güneş gözlüğü almadım yanıma. Dedim ki havalar soğuyor dedim. Güneş çıkmaz diye düşündüm. Annem dedi ki al dedi. Keşke alsaydım yanıma. Çok pişmanım. Çünkü her gün okula gidip gelirken gözüm çıkıyor. Burası da bizim, yani benim manzaram. Burası basketi görüyor. <laughs> Manzara böyle yani, bir şey yok. Bu videodan önce başka bir tane video atacaktım. Onu çekmiştim arkadaşlarımla birlikte. Ama ilk bu videoyu atmak istiyorum. Çünkü o videoda çok fazla hazırlık yapamamıştım. Bir de bir ay sonunda dedim ki neler yaptım falan sizlerle paylaşayım. Biraz sohbet edeyim, etmek istedim. Ay, çok yoruldum bu arada.
İki tane hedefim var bu yıl içerisinde. O videoda da bahsetmiştim. Onları gerçekleştirmek çok istiyorum, yapmak çok istiyorum. Bakalım eğer üşenmezsem ve onun üzerine böyle çalışırsam yapabileceğime inanıyorum. Şurada işte devlet hastanesi burada çok yakın. Konum olarak da avantajlı. Sadece merkeze falan uzak. Ben geçen sene daha merkezi bir yerde kalıyordum. Ve orada mesela hep arkadaşlarımla buluşuyorduk. Hani yürüyerek bile buluşuyorduk. Şu an arkadaşım çağırıyor. Hani Zehra gel gidelim. Üşeniyorum yani, otobüse bineceğim, orada buluşacağız falan. Gitmiyorum. Biraz cebir çalışacağım. Yani kitap beğendim. Okuma kitabı. Onu almadım. <laughs> Çünkü önce benim elimdeki kitaplar var. Onları bitirdikten sonra okuma kitabını işte okurum orada. Almadım. Çünkü bir tane daha kitabım var. Okuma kitabı. Önce onu bitirdikten sonra bu kitaba başlamayı düşünüyorum. Böyle. Siz kitap okumayı sever misiniz? Bence sevin çünkü kitap okumak güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi Liman AVM'ye doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir tane otobüs bana fake attı. Çok üzücü. Bu arada benim akbilim o kadar kötü ki. Şöyle göstereyim. <laughs> Aradaki fark bu. Şimdi otobüse bindim ve şarkı <laughs> türkü açmış. Şöyle bir duraktan geldim. Söyleyeyim. Bugün tamamen kendimle vakit geçireceğim için sinemaya da tek başıma gireceğim. Ve tek başına sinemayı izlemeyi çok seviyorum. Özellikle korku filmlerine bayılıyorum. 2 tane korku filmi var. Hangisi güzelse ona girmeyi düşünüyorum. Şimdi AVM'ye geldim. Sinemada <laughs> bir şeyler atıştırmak için bir şeyler alacağım burada. Ama çok kararsızım ne alsam. Arkadaşla kalmıştım. İşte herkes birileriyle gezerken görüyorsunuz, ben tek başıma. İstediğim çeşitler yok çünkü Liman AVM küçük bir yer. Bandırma da zaten küçük bir yer. Yani birbirlerine uygunlar <laughs> AVM ve ilçe olarak. Ama istediğim şeyler yok ya. Beğenmedim hiçbir şey. Çikolata da almak istemiyorum ya. Çok çikolata yediğim için.
İçecek alıp çıkmak <laughs> istiyorum. Gazlı içecek de tüketmiyorum. Yani tüketmeme özen gösteriyorum ve 5 yıldır kola falan içmiyorum ve çok sevdiğim halde. Nasıl sevmiyorum. <laughs> Allah'ım şöyle bir kararsızlık beni öldürüyor. Süt ve bence kek alayım ya vallahi. Kek ve süt. <laughs> Sinemada. Normalde nasıl oluyor? Ben çok Netflix falan da çok izliyorum ve her gün izliyorum neredeyse ama maalesef yurt hayatında izleyemiyorum. İnternet çekmiyor. Bu yüzden de dedim sinema yapayım dedim. Neyse günlerimi yad ederim diye düşündüm. Evet, şimdi sütlere geldik. Ama soğuk yok ya. Arkadaşlar iki tane popcorn aldım. Benim kararlılık seviyem. Bir tane de şöyle kapi şeftali aldım. Arkadaşlar şurada iki tane korku filmi vardı. Bir tanesi cinliydi ve ben cinli filmleri seviyorum. Bu yüzden özlediğim o yaz günlerine geri dönmek için Gazap filmini aldım. Şurada biletim var. Ve şunu söyleyeyim. Eğer Bandırma'da yaşıyorsanız hafta sonu bilet 50 lira. Hafta içi ise 35-40 lira arasında değişiyor. Bu da bilginiz olsun. Gerçekten biraz kazıklandığımı düşünüyorum ama neyse ki yemekleri aldım ve yemeklerle onun tolere <laughs> edildiğini düşünüyorum. Çünkü yemekler biliyorsunuz sinema daha pahalı oluyor. Patlamış mısır aldığım için iki tane. Bu yüzden onları da patlattım ki hani yer kaplamasın diye. Bunu eğer alacaksanız öyle yapın. Böyle söyleyebilirim. Umarım filmi beğenirim. Korkar mıyım? Korkacağımı düşünmüyorum. Cinli bir tane film işte. Çok karanlık çıkıyor. Evet arkadaşlar, sinemaya geldim. Birinci yarı bitti ve <laughs> düştü çünkü elim patlamış mısır yediğim için elim yağlı, o yüzden düştüm. Film nasıldı? Açıkçası filmi beğenmedim. Gerçekten hayatımda izlediğim en komedi korku filmi olabilir. Ben bunun için gelmedim. Fragman da böyle değildi ya. Bu arada filmin adı Gazap. Gerçekten o kadar moralim bozuldu ki ya. İzlerken gülüyordum gerçekten. Üf, çok sinirim bozuluyor. Şu an kimse yok. Bu arada herkes çift çift gelmiş. <laughs> Gerçekten bir tek ben böyleyim. <laughs> Hepsi çıktılar işte. Bu arada ben de gelirken şey baktılar, hani kontrol ediyorlar ya. Çantamın içine şöyle dokundular böyle. Şimdi ses geliyor, paket sesi geliyor. <laughs> Ben de böyle yaptım, yok ama <laughs> dedim başka bir şey o dedim. Artık ne yaptıysam yani. Film o kadar sıkıcıydı ki gerçekten yani ben oynasam, böyle siyah çarşaf böyle üzerime böyle geçirsem, böyle korkutsam daha korkutucu olurdu gerçekten.
Evet arkadaşlar, şimdi İskender yemeğe geldim sinemadan sonra. Kamera çok kötü. Bir tane uygulama yüklersem indirimli geliyormuş ve tabii ki de ben uygulamayı hemen yükledim indirim gelsin diye. Filme gelirsek de film beğenmedim ben çünkü çok ışık var. Ben şu kenara karşıya otursam ne olur? Evet, bu ışık daha güzelmiş. Böyle söyleyebilirim, işte karşıya geçtim. En azından daha az ses gelir. Filme geleyim. Film 10 üzerinden 2 veriyorum. Gerçekten izlediğim en en kötü korku filmlerindendi. Çok komikti. Aşırı komikti. Ondan sonra da şey giderim. Sahil mi? Bilmiyorum. Arkadaşlarım dedi ki sahilde gidebiliriz Zehra dediler. Sen de gelirsin dediler. Eğer kendimi iyi hissedersem, yani enerjim olursa veya market işlerini falan erkenden bitirirsem giderim yanlarına ama bitiremezsem de gidemem. Direkt yurda dönmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi İskender'im geldi. Allah'ım kaç gündür bunu hayal ediyordum. Evet arkadaşlar, şimdi otobüs bekliyorum. AVM'den çıktım karşıda. Şimdi markete girdim, bir sürü şey aldım. Kiloluk aldım, merkezden uzak kaldım. Otobüs bekliyorum, ne zaman gelecek. Sonra direkt yurda geçmeyi bekliyorum. Yorucu ve güzel bir gündü bence. Çünkü insanın kendiyle vakit geçirmesi bence çok güzel. Ben çok seviyorum ve genelde ayda bir böyle aktivite yapıyorum kendime. Ve bunu da çekmek istedim. Ben indim ve yurduma doğru yürüyorum. Yurduma da geldim. Şimdi binaya doğru yürüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve diğer videolarda görüşmek üzere.